Bakayım bu binaydı galiba. Bu binaya. Tamam gel gidelim gel. Geliyor mu? Tamam hadi girelim. Bugün bayağı uğraşacağız gibi duruyor ya bu arabayla. Evet arkadaşlar, hanemize Fiat Linea'mız hayırlı olsun. Taksi çıkması bir Linea varmış arkadaşlar. Ucuza bırakıyorlar. Çıtır hasarlıymış. Şimdi bize teklifler geldi. Kardeşim Nissan G T R mı yoksa Toyota Supra mı? Ne istersiniz, size ne verelim falan dediler. Ben dedim ki gayış paket Linea var mı abi dedim. O da var ama dedi Nissan veya Supra istemez misiniz dedi. Dedim yok, ben gayış paket Linea istiyorum ve gayış paket Linea'mızın da arkada park ettiğini söylediler. Taksi çıkması da olsa, o kadar kilometre de yapmış olsa, o kadar kazaya da karışmış olsa Tekirdağ sırf bunun için geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz şunun tatlılığa bak. Ay çene kurban olayım.
O sana kurban
Yani şöyle baktığınız zaman arabaya gerçekten G T R mı bu mu? Tabii ki de bu arkadaşlar ya. Şu taksi çıkma arabamızı alalım. İstanbul'a götürüp orada bir yaptıralım bunu. Lan tam taksici arabası. Adam telefonunu unutmuş da burada. Neyse arkadaşlar, beleş telefon satarız, ondan da kar ederiz. Enayi kahvesi de var burada mis gibi. beş ileri bir geri arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Linea'mızda. Ama biz az sonra altıncı vitesin keşfini bu arabada yapabiliriz arkadaşlar. Buradan İstanbul'a doğru yola çıkalım bakalım. Haydi bismillah. Şimdi niye taksi çıkması aldık? Arkadaşlar biliyorsunuz ki taksi çıkması araçlar fazla kilometre yaptığı için ve arabalar biraz daha bayıldığı için daha ucuza geliyor. İşin bir de mantıksal boyutundan baktık. Biz de bu aracı korsan taksi olarak kullanacağız zaten. Ölüm taksi korsan taksiyle... Ya vursam hoşuna gidecek miydi be davar? Gel buraya gel. Sen kimin önüne öyle atlıyorsun lan? Vursam hoşuna gidecek miydi? Öküz herif seni. Dua et bak, alt geçitten İstanbul'a dönmem gerekiyor. Yoksa senin beynini delerdim ha. Korsan taksi olarak da kullanacağımız için açıkçası çok da ihtiyaç duymadım ben aracın güzel olmasına. Bu arada evet, güzel bir teknoloji bak şu an dikkatimi çekti. Sağ aynamız arkamızı gösterirken sol aynamız öndeki aracı göstermekte. Gerçekten gerçekten bayağı güzel bir teknoloji bu. Aynı şekilde görüyorsunuz dikiz aynamız da ön tarafı göstermekte. Bu her yerde görülecek bir teknoloji değil arkadaşlar. Bu teknolojinin ilerlediğinin bir kanıtı ya. Bir tek sağ aynamız arkayı gösteriyor. O da diyor ki sen zaten bak mesajı alın abi, bak mesaj ne biliyor musunuz? Bu bir dakika, biz yeşil yanmış, dönelim hemen şuradan. Bu gayış paket Linea işte arkadaşlar. Neden? Çünkü biz Linea ile genelde kafamızı camdan çıkarıp sola çıktıktan sonra en sol şeritten hiç ayrılmamız gerekmeyeceği için arkadaşlar böyle bir şey yapmışlar bizim bu arabaya. Yani daima ileriyi gösteriyor sol aynamız. Nasıl olsa sol şerit hep bizim olacağı için bizle kapışabilecek herhangi bir araba yok arkadaşlar şu an piyasada. Hani gördüğünüz gibi hepsinin içinden geçiyoruz teker teker. Kimisinin gerçekten içinden geçiyoruz, kimisinin de aralarından geçiyoruz ama olsun. Bakın sol şeride ben böyle yapıştıktan sonra daha aynaya bakmama gerek yok. Görüyor musunuz? Buradan sonra hep önüme bakıyorum aynadan. Aynı şekilde dikiz aynası da öyle. Arkama bakmaya ne gerek var? Hepsini geçmişiz zaten. Bir tek sağ ayna kullanıyoruz işte böyle makas atarken. Onun da sağ aynası çalışıyor zaten görmüş olduğunuz gibi. Az kalsın da mavi Renault'a giriyorduk buradan. Selam olsun. Lan birazcık basın be vicdansızlar be. Bakayım altıncı vites var mı? Evet görüyorsunuz araba beş vites ama biz altıya taktık arkadaşlar. Bu da gayış paketin özelliklerinden bir tanesi. Öyle herkes bilmez bu özellikleri. Gizli özellikler bunlar.
Gayış pakette açılıyor arkadaşlar bunlar. Makaslar desen o tamamen şoförün yeteneğine kalmış. Burada beni alkışlayabilirsiniz. Ben de kendimi alkışlıyorum. Bu kadar da mütevazi bir insanım. Vay mütevazi salak vay. Geç aradan bak ne güzel geçiyor, görüyor musun? İşte bunlar hep Linea'nın yılansı özellikleri arkadaşlar. Bunlar hep Linea'dan fabrika çıkışı özellikler. Görüyor musunuz ayarları bak. Neler yapıyor araba. Geçen gün Discord'da böyle arkadaşlarla takılıyoruz. Geziyoruz böyle rastgele sunucuları. Ulan neyi fark ettim biliyor musunuz? İnsanlar o kadar çok sıkılmış ki artık can sıkıntısından hiç tanımadığı insanlarla kırk yıldır konuşuyormuş gibi muhabbet ediyor. Siz ne yapıyorsunuz lan? Oo, sivil polis çevirme yapmış. Bu arada ilk defa sivil polis çevirmesi görüyorum. Artık oradaki kimse yani, yani. Bak zamanında rahmetli Paul Walker'a sormuşlar. Demişler ki ya kardeşim sana biz bu G T R'ı verdik ama sen daha iyilerini hak ediyorsun. Ne istersin demişler. Rahmetlinin cevabı neymiş biliyor musunuz? bir üç Multijet Linea istiyorum demiş ya. Yani o kadar kaliteli bir araba o Linea yani. Düşünün abi, düşünün yani. Ben daha ne anlatayım? Rahmetli Paul Walker'dan bahsediyorum size yani. Görüyorsunuz Linea'nın gayış paketini. Bunu da sarıdan çıkartalım da korsan taksi olduğumuz belki böyle sarıyken belli olabilir belki. Oo, her yerde çevirme var abi. Ne hale geldik ya. İnsanlığı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Herkes bir suç peşinde yani. Şöyle alın teriyle korsan taksicilik yapan kalmadı ya. Biz ne kadar illegal, temiz illegal iş yapıyoruz, yakalanmıyoruz ki. Bak bak birkaç metre geldik, bir tır daha çevrilmiş mesela. Arkadaşlar suç işlemek yasak değil. Yakalanmak yasak ya. Allah'ım yarabbim, bu enayilerin hepsi yakalanıyor. Ben ne anlatıyordum en son? İnsanlar diyordum sıkıntıdan böyle kırk yıldır birbirini tanıyormuş gibi. Geçen sunucuda böyle konuşuyorlar. Girdik yanlarına, dinliyoruz. Galiba işlerinden birisi ya beni tanıdı ya da profilime tıklayıp kanalı gördü. Verdiği tepki şuydu. Ana Kerem Kulak burada la yaptı böyle. Bir anda utanıp çıktım. Ondan sonra tekrardan girdim. Ondan sonra Kerem Kulak abi, Kerem Kulak abi, abi lütfen gel konuşalım falan dedi. Gittim yanına böyle, ne oldu dedim. Hiç abi canım sıkılıyor da ne yapacağım bilemedim falan yaptı. Dedim mutlu olduysan kaçayım ben dedim. Oldum abi, Allah razı olsun dedi. Dedim amin cümlemizden. Değişik böyle bazen enteresan şeyler yaşanıyor arkadaşlar. Ve makaslara da kaldığımız yerden devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Gayış paket Linea efektleri bunlar hep. Buradan da geçer misin Linea? Ah be! Abi arabanın totosu biraz büyük ya. Ondan bak totoyu görüyor musun bak. Yukarıdan bakınca önü böyle biraz dar arabanın. Arkaya doğru ufak bir genişliyor, tekrar daralıyor bak. Gerçekten değişik bir araba. Yani girmesi için önünü şey yapmışlar böyle birazcık. Sağ olsun o da giriyor bulduğu her dar yere. Ama işte arka tarafını düşünemiyoruz çok. Önemli olan girmesi canım ya. Dur istersen dur bak, o kadar frenletiyor beni. Lan seni var ya ağzını kırarım ha. Bir de... Ne oldu lan? Arkadaşlar gayış paket Linea'nın bir de böyle bir özelliği var. Kavga falan olduğunda arabayla dalabilirsiniz. Bak şimdi iyi izle bak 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 bak. Ne oldu oğlum ha? Gördünüz mü? Gayış paket Linea iki arabayı bak Mercedes'i de aldı götürebiliyor, görüyorsunuz. Bize bulaşanın hazin sonu arkadaşlar böyle olur. Bulaşmayın gayış paket Linea'lara. Yolda Linea görünce arkadaşlar uzaklaşın ondan. Neyse biz yolumuza bakalım arkadaşlar. Bu arada şunu da hiç unutmayın. Dediğim gibi bize o kadar araba sundular. Biz içlerinden kimi seçtik?
When I get up out of my place, it's a mess. Knock Over kings like a game of chess. I'm a monster.
Biz tabii ki gayış paket Linea'yı seçtik arkadaşlar. Yani bu araba varken gidip öyle normal sıradan Lamborghini'leri falan seçecek değildik. Ömrüm oldukça gel gönlüme tahtını kur diyor yani. Bunu Linea'ya yazıyorlar arkadaşlar. Metrobüs duraklarının üstündeki geçitlerdeki yazıları okuduysanız onların neredeyse birçoğu Linea'ya yazılmış durumda. İstanbul'u ne güzelleştiriyor? Gayış paket Linea güzelleştiriyor. Türkiye'yi yine güzelleştiriyor. Gayış paket Linea güzelleştiriyor. Yani bunları göz ardı etmeyelim lütfen. Şimdi gelmişken videonun sonuna. İzleyenler için buraya kadar bir açıklama geçeyim. Zaten birçoğu şu anda belki de kızıp kapattı, bilmiyorum da. Gayış paket Linea olayını biliyorsunuz zaten, böyle abartılıyor falan, seviliyor diye çok fazla esprisi, kepsi, muhabbetleri dönüyor zaten internette, bilenler bilir. Ben de burada Fiat Linea hastası veya hayranı olduğumdan veya gerçekten bu kadar üstün gördüğümden dolayı değil, tamamen o espriler doğrultusunda yapmış olduğum ironik laflardı. Yani Nissan G T R mı Toyota Supra mı dendiğinde gerçekten Linea'yı seçecek kadar geri zekalı değilim arkadaşlar. Ben işin tamamen dalgasında ve eğlencesindeydim. Bunu söyleme gereği duyuyorum çünkü söylediğimiz şeyler o kadar ciddiye alınıyor ki gerçekten bunları açıklamak zorunda kalıyor gibi hissediyorum artık bazen. Çünkü en basiti Yüksel'in dedesinin arabasını kaçırdığımız videoda bana çocuğun yazdığı şey neydi biliyor musunuz? Yüksel abiye şerefsiz dediğin için videoyu kapatıyorum yazmış. Halbuki o videoda Yüksel var. Yüksel'le beraberiz. Yani Yüksel bu duruma kızmıyor, kendisi sinirlenmiyorken. Ben orada Yüksel'e şerefsiz dediğim için çocuk bana kızıp videoyu kapattı. Yazdığı yoruma göre söylüyorum onu. Kapattı mı kapatmadı mı bilmiyorum tabi ama yani ciddiye almayın abi, videolarda söylediğimiz şeyler yani şakasına olduğunda ses tonumuzdan anlaşılıyor. Neyse abi biz buraya gayış paket linea yapmaya geldik. Bak bir kere bunun sis farları yok. Bunu hemen bir şöyle ooo sis ve lip takalım öyle mis gibi. Çok güzel oldu abi. Sonra şuradan boya kaplamasını da bir değiştirelim. Vişne çürüğü tarzı bir şey yapalım abi. İşte böyle abi ya. Çok iyi oldu. Arabanın koltuklarına da bir şey oldu. Allah belanı vermesin. Koltuklara ne oldu ya? Abi koltuklar ne hal böyle? Lan niye içeride Skoda logosu var? Hacklendik arkadaşlar. Bu arabayı da hacklediler ya. Şöyle jantlarımıza biraz bakalım. Ne jantlarımız var böyle mis gibi. Ben C V T takmak istiyorum abi buna. Tak C V T'yi tak. Arkaya ufak bir spoiler, bagaj tası fena oldu. Sonra başka aynayı da piyano bilek yaparsak öf var ya, dünyanın en iyi korsan taksilerinden biri. Bak bilmem mi diyor şarkıda. Tabii ki de bilmem mi diyecek. Böyle gayış paket linea varken daha iyi taksici olabilir mi ya? Adamın telefonunu da kaldıralım, cebe atalım. Satarız arkadaşlar. <laughs> Suratımız kalsın burada. Kahveyi de kaldıralım, dökerim ben onu. Şu taksici süslerini de sök gitsin saçma saçma. Kitapçıkları da kaldıralım. Telefon tutacağımız kalsın çünkü korsana devam edeceğiz. Navigasyon lazım. Tamam. Çok iyi abi. Çok iyi ama şurada bir kırmızılık var aşağıda. El freninin önünde bir el freni daha koymuş. Çift el freni. Gayış paket sayesinde oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi de efsane bir korsan taksimiz oldu. Ölüm taksi için gayet ayarlı bir araç yaptık arkadaşlar. Bundan sonra da arkadaşa bırakırım arabasını. Aa, koltuklar düzelmiş. Valla hack'ten kurtuldu herhalde araba. Buraya şöyle yanaşalım bunu da. Videomuzun da burada sonuna gelelim. Yine efsane bir modifiye ile araca son veriyoruz. Videoyu beğenmeyi ve daha fazla için yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada multiplayer videolarını İzlemeyenler varsa aranızda. Arkadaşlar niye izlemiyorsunuz multiplayer videosu? İsteniyor isteniyor sonra izlenmiyor. Benim kalbim çıt kırılıyor, pıt ağlıyorum ya ondan sonra ya. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.